Selam dostlar, bugün dünyamızın gizemli bir olayıyla ilgili konuşacağız. Depremler. Depremlerin nasıl oluştuğunu merak ediyor musunuz? Öyleyse hemen başlayalım. birinci. Yer kabuğu ve levha sınırları. Depremlerin temeli, dünyamızın kabuklarında meydana gelen büyük enerji birikimleridir. Yer kabuğu, dev levha parçalarından oluşur ve bu levhaların sınırlarında enerji birikimi gerçekleşir. İkinci. Gerilme ve serbest bırakma. Levha sınırlarındaki gerilme, zaman içinde büyük bir enerji potansiyeline neden olur. Bu gerilme anında serbest bırakıldığında, bu enerji depreme dönüşür. Üçüncü, deprem dalgaları. Enerjinin serbest bırakılmasıyla birlikte deprem dalgaları ortaya çıkar. Bu dalgalar, yerin derinliklerinden yüzeye kadar her şeyi etkiler. Dördüncü, ölçeği. Depremlerin büyüklüğünü ölçmek için kullanılan ölçeği, depremin ne kadar güçlü olduğunu belirler. Büyüklüğü arttıkça etkiler de büyüyebilir. Sonuç olarak, depremler dünyamızın doğal bir fenomenidir. Bu olayların nasıl meydana geldiğini anlamak, sadece bilgi kazandırmakla kalmaz, aynı zamanda depremlere hazırlıklı olmamıza da yardımcı olur. Eğer bu videoyu beğendiyseniz, beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.